E, ben eğer Lessing olmasa ben kitabın o e, başlangıç seviyesinden sonra, merhaba Meis.
Yılışma, yılışma bana.
Meis de bana et, e, eşlik ediyor kitaba, kitabın yanında.
Sen benim gözlerime bakıyor musun?
<laughs>
Senin...
Buraları kesersin.
Keserim.
<laughs>
Ağrıdı. Dur bakayım. Dur bakayım.
Vallahi bu <laughs> sana merhaba dedim ya.
Deli. Tamam, hiç şey yapma, devam et sen. Çok iyi duruyor şu an, devam et sen, orada dursun.
Ee, e, kedilere dair kitap anlatınca kediler de eşlik edecekler tabii. Tanıştırayım, kendisi Meis Bey. Biraz delidir ama e, sevdiğimiz kedilerden birisidir kendisi.
Bana deli mi dedin sen?
E, şimdi dediğim gibi ben eğer Lessing'in kitabı olmasaydı e, bu kedilere dair e, sen bana bana yapıyorsun zannediyorum.
Yok.
Şimdi Lessing'in kitabı
Konuşabilsen süper olacak onunla beraber. Devam. Kaçırma fırsatı. Bana el hareketi yapma.
e, şimdi bu kitap hı, şimdi bu kitapta e,
Bana el hareketi yapma. Sen kimsin beni seviyorsun? Ben şimdi sana gösteririm.
şöyle giriş yapayım.
Kes sesini. Oo, azıttı.
<laughs>
<laughs> Bunu Gülten seyretsin yani. Alayım mı?
Alma, bir deneyelim bakalım.
Sen el hareketi yapınca o heyecanlanıyor. El hareketi yapmadan anlat.
Ay.
Yani süper, o yanında bir heykel gibi duruyor ya.
Süha hazırlıklı dövmek için.
El hareketi yapmazsan bir şey yapmayacak. Kaçtı. <laughs>